Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel, yepyeni kareleri sizler için topladım değerli de izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini iyi. beğenirsiniz. Sizlerde de diziyle ilgili yepyeni videolarda anında geç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli de izleyicilerimiz. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir varsınız arkadaşlar. Her zaman bizlerle kalın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.